Bugün yay burçları için yeni başlangıçların kapıda olduğunu söyleyebilirim. Hayatınızda yapmak istediğiniz değişiklikleri hayata geçirmek için cesur adımlar atma fırsatına sahip olacaksınız. Yeni projeler ya da hobiler ilginizi çekebilir ve sizi mutlu edebilir. Sosyal hayatınızda ise beklenmedik bir gelişme yaşanabilir. Eski bir arkadaşla karşılaşmak ya da uzun zamandır haber almadığınız bir tanıdığınızdan mesaj almak sizi geçmişe götürebilir. Bu tür sürprizler sizi daha önce düşündüğünüzden farklı hissettirebilir. Finansal durumunuzu gözden geçirmeniz gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak, geleceğe yönelik planlarınızı daha sağlam yapmanızı sağlayacak. Gereksiz harcamalardan kaçınmak, bütçenizin dengede kalmasına yardımcı olacaktır. Son olarak, kişisel ilişkilerde daha samimi ve açık olmanız gereken bir dönemde olduğunuzu unutmayın. Duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız, kendinizi rahat hissettiğiniz bir ortamda düşüncelerinizi paylaşmanız faydalı olacaktır. Bugün hayatınızda önemli değişimlere zemin hazırlayacak bir gün olabilir.